Alo. Temera temizlik şirketi mi? Ben Defne Ceyhan. Bir iş başvurusunda bulunmak istiyorum.
Anne, senin saçlarını ben çok seviyorum. Benimki de senin gibi uzun olacak mı?
Olacak bebeğim. Seninki daha güzel olacak.
Kanama başladı. Sponge. Ne oluyor?
Kan basıncı 90'a 60, nabız taşikardik, oksijen düşüyor.
Kahretsin. Muhtemelen beynine ya da akciğerine pıhtı attı.
Hastanın kalbi durdu, hastayı kaybediyoruz hocam.
Kalp masajına başlıyorum. 1 miligram adrenalin. Hadi Defne. Şimdi olmaz. Hadi. Dayan. Dayan Defne. Hadi geri gel. Geri gel. Lütfen geri gel. Geri gel.
Anne. Ne olur anneciğim beni böyle bırakma. Bana söz vermiştin. Hani birlikte olacaktık? Ben sensiz yaşayamam. Yalvarırım gitme. Beni bırakma anneciğim.
Hocam döndü. Hasta geri döndü.